Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün fuara gidiyorum ve oradan da size bir vlog çekmek istedim. Şimdi bugün ayrıca Leman Veli'nin de imzası var. Halef serisinin yazarı biliyorsunuz. Daha bu seri okuma vlogu yapmıştım. Şuraya koyarım, görürsünüz. Şimdi hem fuara gidiyorum hem de imza gününe gidiyorum. İkisi bir arada olacak. Oradan size görüntüler ve kitapların ne kadar, hangi yayın evleri gelmiş bunları göstereceğim. Şimdi oraya doğru yol alıyorum. Arkadaşımla beraber buluşacağım ve hem gezip hem de imza alacağız. Heyecanlıyım. Dırırırırı.
Olabilir böyle şey.
Serisi.
Ama ben de alıyorum. Orada daha şey görünüyor. Ama ben
Hangisi? Evet. Sadece ikisi birlikte geliyorlardı. İkisi birlikte geldiği için yolda kalmışlar. Ya trafik var ya da kaza olmuş.
Gerçekten mi? Çok tatlı duruyorsun. Kim önerdi peki kitabı? Nerede buldun?
Bu kadar insan bekliyor.
Ne olduğuna emin miyiz?
Ne?
Sen çok kitabı bize benziyorsun. Redux görünce direkt aklıma şey geldi.
Hoş geldiniz.
Sena abla gecikti.
Ben imzam 2'de zannediyorum. Bana 2 dediler.
Bir de paylaştı.
Sosyal medyada Tamam, açacağım bu sefer. Tanıyacağım seni. Tamam. Beyza'm çok tatlıydı. Merhaba, hoş geldin. Burada ciddi bir fotoğraf çekimi ve video çekimi var. İsmin neydi? Reyhan, nasılsın? Ben deyim, gel bakalım. Şey diyorum, ismin neydi Reyhan? Yeni kitabı Reyhan beğendin mi? Yeni geldi. Nasıl bir ilham? Kitabın ismi belliydi. Ama genelde ben hep ilk sonunu yazıyorum. O sona göre başı yazıyorum. Evet, son belli. İkinci kitapta da öyleydi.
Sen videoyu kapatmazsan sen bana verirsin.
Şöyle, Asel'i yazmadan önce benim distopik bir kurgum vardı yazmak istediğim. Sonra Asel'i yazdıktan sonra onu mu yazsam acaba diyordum ama aklıma da farklı bir fantastik kurgu gelmişti. Sonra dedim ki en iyisi ikisini birleştireyim ama nasıl yapayım diye düşünürken Can'la telefonda
İşte karar verdik. Yıldızların annesi bir anda ortaya çıktı. O hiç belli olmuyor. Nerede bir telefon konuşmasında, bir müzik dinlerken çok değişiyor. Gel bakalım.
Hayatımızın neden? Okuyamadım çünkü
Evet, ben şimdi fuardan geldim ve size 2 günlük fuar günümü gösterdim. Ben en az 3-4 senedir fuarlara gitmiyordum ve fuarı, CNR kitap fuarını görünce biraz hayal kırıklığı yaşadım. Çünkü hiç böyle hayal etmiyordum, hiç böyle olacağını hissetmiyordum. Ben daha böyle, ben bütün yayın evlerinin geleceğine inanmıştım ama gittiğimde hiç o yayın evi yoktu. Olan yayın evleri çok az. Şunlar vardı: Ephesus, Olimpos, 9, Ren, Can, Indigo, ondan sonra Otantik, birkaç tane daha vardı. Bunlar vardı. Tabii ki bunlardan da kitap aldım ama benim istediğim yayın evleri yoktu. Yani onlardan alacağım kitaplar olmasına rağmen onlar yoktu. Ve bir tık hayal kırıklığı yaşadım bu yüzden. Sonra girdiğimde ben zaten imza günlerine de gittim. Zaten çoğu günlerde bunun için gittim. 2 gün gitmemin sebebi buydu. Yoksa ben bir daha gitmeyecektim. İmza günü 2 hafta sonuna gelince dedim ki giderim ben bu imzalara. Hatta imzaladığım kitapları da gösteririm size. Fuarda bir de hayal kırıklığı yaşadığım tek şey fiyatları oldu. İnternet sitesinde daha ucuza bulabilirsiniz kitapları. Hem de bayağı bir fark var. Mesela 50 liraya aldığınız kitap fuarda 60 lira ve siz bir kitap alınca 60 lira diyorsunuz. İki kitap 120 lira. Yani mesela setlerde bir tık daha indirim oluyor ama yine de çok fazla indirim yoktu. İnternet sitesinden bakarak aldım ben zaten birkaç kitabı. Ama internet sitesinden çok çok daha pahalı kitaplar vardı ve bu yüzden çok böyle sıkıntı oldu. Böyle çok hayal kırıklığı yaşadım bu konuda da. Şimdi size aldığım kitapları göstereyim.
Şöyle Avcının Kızı'nı aldım otantik kitaptan. Hatta bu kitabın ikincisi çıkacak. Çıkmadı daha. Çıkacak diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden kitabını alıp okumak istedim. Hem de Mahinev'le tanışma kitabım olur dedim. Çünkü Instagram'ını da takip ediyorum. Çok tatlı birisi kendisi. Yani gördüğüm kadarıyla tabii ki. O yüzden kitabını okumak istedim. Vampirli Kurt Adamlı kitap olunca hani dedim ki bir okuyayım ben bu kitabı. Çünkü vampir kurt adama bayılıyorum. Yani fantastik anlamında bayılıyorum. O yüzden bu kitabı da aldım, okuyacağım. İnternet fiyatıyla aynı fiyattı. Ben dedim ki hani arkadaşım alırken ben dedim ki bu kitabı alayım. Yani aynı fiyata almış oldum bu kitabı. 35 liraya aldım. Bir sonrakini seri şeklinde aldım, kalıntıyı. Çünkü tek kitabı 60 liraydı. 60 liraydı. Ben setini 102 liraya aldım. İnternetten baktığımda 112 liraydı. O yüzden arada 10 lira bir fark var. Dedim ki ben alayım bunu. İnternet sitesinden de ucuz bulunca aldım. Bu da bu şekildeydi kalıntı. Kalıntının konusunu tam bilmiyorum. Yanlış hatırlamıyorsam sırada birisi, yani imza sırasında beklerken birisi şey demişti. Tanrı ve tanrıçalar var demişti Yunan mitolojisinden, yanlış hatırlamıyorsam. Öyle dedi, bilmiyorum. Aldım ben de. Dedim ki okuyacağım çünkü sürekli görüyordum Ephesus yayınlarından. Aldım ve okuyacağım. Bir diğer kitabım da bir seri. O da şöyle Bir Kış Gecesi Masalı serisini aldım. Fuarın ilk günü internet sitesinde daha ucuza geliyordu. Fuarda daha ucuzdu. Ama ben de o zaman haftaya gittiğimde alırım dedim. Şimdi aldım ama internet sitesinden baktığımda indirime girmiş. Yani 140 liraydı. Ben 150 liraya aldım. İndirime girmiş. Kodlarla falan da 130 liraya bulabilirsiniz. Yani bir tık hayal kırıklığı oldu ama olsun. Yine de aldım. Kitap kitaptır deyip aldım. Bir diğer aldığım son şey ise manga aldım bir tane kendime. Şöyle şunu aldım. Yanında poster ve şey de vardı. Ayraçları da vardı. Aldım. Arada kafamı dağıtmak için güzel oluyor bu mangalar benim için. O yüzden aldım. Bende iki tane daha vardı. Bu da üçüncüsü. Fuar alışverişim bu kadar. Yani bu kadar kitap almışım. 3, 6, 7 kitapla kapatmışım fuarı. Güzel bir fuardı benim için. Şimdi size aldığım imzalı kitapları da göstereyim son olarak. Şöyle Halef'ten, şöyle Halef'in yazarı geldi. İki kitabımı imzalattım. Halef'in yazarı Leman Veli. Çok istiyordum imzasında gitmeyi. Fuar için geldiğini görünce direkt hemen imzalatmaya götürdüm kitaplarımı. Çok tatlıydı kendisi. Şimdi yeni serisi çıkacak, Rota serisi. O zaman da inşallah bulabiliriz. Burada da Rota serisinde de kadın karakterimiz çok güçlüymüş. Halef serisinde çok böyle güçlü değildi. O yüzden çok merak ediyorum Rota serisini. Onu da alıp hemen imzaya gitmek istiyorum. Bir diğer imzamda, bugün gittiğim imzamda Yıldızların Laneti şöyle. Sena Nur Işık'ın imzasına gittim.
Kendisi çok tatlı. Bazı şeylerde yazıyorlardı çok egoist falan diye. Aslında hiç öyle birisi değil. Çok tatlı birisi. Sizinle ilgilenmeye çalışıyor. Sorduğunuz sorulara cevap veriyor. O yüzden çok tatlı birisiydi. Yani yorumlar boş. Bir diğer yazar gittiğimde de daha önce de gitmiştim Kübra Berk'in. Ben de bu kitapları yoktu. Diğer 3 kitabını imzaya gittim. Bu kitaplarını da imzaya gitmek istedim. Şöyle imzalarım. Şöyle imzalattığım kitaplarda bunlar da imzasına gittiğim yazarlar bu şekilde. Dilara'nın imzasına da gitmek istiyordum ama onun gününü karıştırdığım için gittiğimde kitaplarım elimde yoktu. O yüzden gidemedim. Hatta bir iki yazarın daha gidemedim. Ceren Melek'in de kitabını aldım ama imzasına yetişememiştim. O yüzden benim için böyle bir fuar günüydü bugün ve bir hafta önceki fuar günü. Ben fuar günümün ikisini birleştirmeyi istedim. Çünkü ayrı ayrı göstermek istemedim aldığım kitapları ve gittiğim imzaları. O yüzden birleştirmek istedim. Bir tık uzun video olabilir. Benim fuar günlüklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.